Özellikle bazı haberlerde diyorum ya size, hani tam bize, tam Türkiye'ye özgü bir haber diye. Yine <laughs> öyle bir haber var sırada. Bakın, İstanbul'da C H P'li Esenyurt Belediyesi'ne ait hasta nakil ambulansı içinde hasta varken iki bin on yedi yılına ait icra borcu bulunduğu gerekçesiyle haczedildi. Şaka gibi değil mi? Ama değil, şaka değil. Belediyeden olaya ilişkin yapılan yazılı açıklamada kendilerine haciz işlemiyle ilgili tebligat gönderilmediği ifade edildi.
İstanbul'da C H P'li Esenyurt Belediyesi'ne ait hasta nakil ambulansı ilçe dışına hasta nakli yaptığı sırada yolda trafik polisleri tarafından durduruldu. İcra borcu nedeniyle hakkında yakalama kararı olan ambulans işlem için bekletilirken hasta yüz on iki ambulansıyla hastaneye götürüldü. Borçları nedeniyle sürekli gündeme gelen Esenyurt Belediyesi geçmişte de bu borçlar nedeniyle birçok kez haciz işlemiyle karşı karşıya kaldı. Yine öyle oldu ancak bu sefer durum biraz farklıydı. Belediyeye tescilli hasta nakil aracı olarak kullanılan bir ambulans bir hastayı kentteki tam teşekküllü bir hastaneye götürdüğü sırada polis tarafından durduruldu. Şoför rutin bir kontrol sandı, evraklarını teslim etti. Ancak duyduğu sözler karşısında şoke oldu. Polis yaptığı inceleme sonrası aracın kamulaştırma davası nedeniyle hacizli olduğunu söyledi. İşlem bununla da sınırlı kalmadı. Ambulans trafikten men edilecekti. Ambulansı bağlayan ekipler hastanın nakli için yeni bir sağlık ekibi çağırdı. Hasta nakledildikten sonra üzerine haciz kaydı bulunan ambulans yedi Emin Otoparkı'na götürüldü. Hacizle alakalı belediyeye herhangi bir tebligatın gelmediğini iddia eden yetkilileri, bir şahsın taşınmazının kamulaştırılmasından dolayı iki bin on yedi yılında açtığı dava sonucunda bu haciz işleminin yapıldığını açıkladı.